Bu videoda sizlere Powtoon'un kullanım amaçlarını, nasıl kullanıldığını veya Powtoon'un ne olduğu gibi kısa bilgileri anlatacağız. Powtoon başlangıçta ne olarak adlandırmalıyız? Powtoon nedir, ne değildir? Powtoon'u kullanmamızın avantajları ve dezavantajları nelerdir? Bunları öğreneceğiz. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere internet üzerinden animasyon hazırlama işine yarayan Powtoon'u tanıtacağım. Görmüş olduğunuz ekran üzerinde Powtoon'un ana sayfası mevcuttur. Powtoon'un kullanımına gelecek olursa ilk görünüşte biraz karışık gibi görünse de biraz uğraştıkça daha basit olduğunu göreceksiniz. Dezavantajlarından biri menülerin İngilizce olmasıdır. Oluşturduğunuz animasyonları ücretsiz sürümde YouTube veya diğer video paylaşım platformlarında paylaşabilirsiniz. Bu video paylaşım siteleri aracılığıyla da derslerinizde animasyonlarınızı efektif bir şekilde kullanabilirsiniz. Powtoon konuşma balonları, şekiller, resimler ve daha birçok karakter aklınıza gelebilecek birçok materyal gibi animasyonları oluşturmanıza imkan sağlayan bir araçtır. Powtoon hem ücretli hem de ücretsiz seçeneklere sahiptir. Ücretsiz olarak oluşturabileceğiniz ürünler de dersleriniz için yeter de artabilir. Bu animasyonları oluşturmak tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. İyi planlayarak ve yaratıcılığınızı kullanarak Powtoon ile çok güzel, ilgi çekici animasyonlar oluşturabilirsiniz.